Merhaba arkadaşlar, İbranice dersinin ilk ders videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu derslerimizde bir ya da iki dersimizde genellikle İbranice harflerinin okunması üzerine gideceğiz. Bu yüzden hani nikudları öğrenmeye başlayacağız. Arkadaşlar İbranice'den bahsedersek İbranice 22 harften oluşan, 22 ünsüz harften oluşan bir alfabeye sahiptir. Ünsüz harf diyorum çünkü bunun harflerin İbranice dilinde bulunan alfabelerin kendilerine ait bir sesleri yoktur. Bu sesleri biz harflerin seslendirmelerini altlarına getirdiğimiz ve nikud adını verdiğimiz harekelerle oluşturuyoruz. Harekelerle seslendiriyoruz. Örneklerle görelim. Arkadaşlar buradaki her bir kutucuğu bir harf olarak düşünmenizi istiyorum. Ve bizim harekelerimizden bahsedelim. İsimlerinden bahsetmeyeceğim çünkü görsel olarak aklınıza kazımanızı istiyorum. Böyle bir nikudumuz geldiği zaman harfi Türkçedeki A sesiyle okutuyor. Böyle bir nikudumuz geldiği zaman Türkçedeki yine A sesiyle harfimizi okutuyor. Daha sonra buraya 3 tane nokta yani segol dediğimiz bir nikud geldiği zaman bu harfi E olarak okutuyor. Yine aynı şekilde buraya 2 tane nokta yani tsere koyduğumuz zaman bu da harfi E olarak okutuyor. Bu harfimizin altına bir tane nokta ve sol tarafına bir yud harfi koyduğumuz zaman bu harfi Türkçedeki İ sesiyle okutuyor. Bunun ise sol tarafına böyle bir nikut koyduğumuz zaman bu harfi Türkçedeki U sesiyle okutuyor. Yine aynı şekilde başka ne kaldı? Böyle bir noktayı üst tarafa koyduğumuz zaman bu ise Türkçedeki O sesiyle okutuyor harfi. İlk olarak Alef, Bet, Gimel, Dalet ve Het harfleriyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar bunlar kitap yazıları. Bundan sonraki yazılarımızda hem el yazısını görmeniz maksadıyla el yazısıyla devam edeceğim. Mesela şuna bir örnek verelim. El yazısı Alef bu şekilde oluyor. Bunun altına bu geldiği zaman A olarak okutuyor. Bunun altına yine bu nikudumuz geldiği zaman yine A olarak okutuyor. Bunun altına segolümüz geldiği zaman E seslendirmesiyle okuyor. Zaten burada da görüyoruz. Yine S harfimiz geldiği zaman E seslendirmesi burada mevcut. Aynı, hiçbir değişiklik yapmıyorum. Sadece kutucuktaki yerlerine yerleştiriyorum yerini. Bakın nikudları koyuyorum. Bu da İ sesi kendisine getirdi. Aynı şekilde U'yu getirmek için Alef bu şekilde yanına bunu ekliyorum ve U olarak okuduk. Aynı şekilde O harfini almak için de yine bu şekilde koyduk. Bet'e geçelim. Bet seslendirmesinde, pardon, bu el yazısı bu şekildedir. Bet. Bunun altına bu harf geldi. Ba diye okuyoruz. Yine aynı şekilde ba seslendirmesi mevcut. Bu sefer altına segol geldi. Segol geldiğinde ise B seslendirmesi yine geliyor. Tisere harf, tisere nikudu harfimizin altına geldiği zaman B seslendirmesi oluyor. Burada bu harekemizi yerleştirelim yine. Burada ise B sesini elde ediyoruz. Burada ise bu şurup geldiği zaman bu sesini yine elde ediyoruz. Burada ise bo sesini bu şekilde elde ediyoruz. Şimdi gimel harfine geldiğimiz zaman yine aynı şekilde gimel'in el yazısı bu şekilde. Altına A, yani A seslendirmesi geldiği zaman Ga diye okuyoruz. Bu yine aynı seslendirme Ga olarak okuyoruz. Altına segol geldiği zaman G seslendirmesiyle okuyoruz. Yine aynı şekilde Sere geldiği zaman yine G olarak okuyoruz. Bunun altına böyle bir harekemiz geldiği zaman G seslendirmesiyle okuyoruz. Bunun ise U seslendirmesi demiştik. Yine aynı şekilde yerleştiriyorum yanına Gu olarak okuyorum. Burada da yine aynı şekilde yerleştirdiğim zaman Go sesini okuyorum. Bunlar bittikten sonra bunlarla ilgili yine okuma açısından örnekler vereceğim. O zaman daha iyi kavranır. Dalet harfim. Dalet'in yazılışı ise bu şekilde. Yine aynı şekilde yerleştiriyorum harekemi. Da. Daletimi yapıyorum. Altına yine harekemi yerleştiriyorum. Nikudumu pardon. Da oluyor. Yine aynı şekilde segolümü yerleştiriyorum. D olarak okunuyor. Yine aynı şekilde seremi yerleştiriyorum. D. Bu sefer bu harekemi yerleştiriyorum. D olarak okunuyor. Bu nikudumu buraya yerleştirdiğim zaman du, Türkçedeki durağın du'su olarak seslendiriyoruz. Burada ise yine do. Son harfimiz bu etapta het.
Het harfinde yine yerleştiriyoruz aynı şekilde H olarak okuyoruz. Böyle devam edelim bununla. Yine H olarak okuyoruz aynı nikudu koyduğumuz zaman. Bu sefer segolümüzü koyuyoruz. H oluyor aynı şekilde. Yine tseremizi koyduğumuz zaman seslendirme yine H oluyor. Buraya yine noktamızı koyduğumuz zaman H olarak okunuyor. Buraya şöyle bir nikudumuzu koyduğumuz zaman buradaki gibi U olarak adlandırıyoruz. Hu pardon. Buraya yine böyle bir nikudumuzu koyduğumuz zaman burada da gördüğümüz gibi O oluyor. Arkadaşlar bu harf konusunda şöyle bir şey var. Mesela hani normal tekstlerde, normal kitaplarda okuduğumuz zaman aslında kitap yazısı biraz daha ön plana çıkıyor. Gördüğünüz gibi bence aslında çok fazla bir fark yok aralarında. Öğrenmek birazcık zaman almayacak. O yüzden hani el yazısıyla devam edeceğim bundan sonraki. Zaten ben açıklamalar kısmına bunlarla ilgili egzersizler koyacağım. Hani alıştırmalar koyacağım. Onları yaparsanız gerçekten ayrıntılı bir şekilde onlara ilerleyebilir. Bu alef, yine Türkçesini yazıyorum. Bet harfi, gimel, dalet ve het olarak geçiyor harfler. Şimdi bunlarla ilgili örnek birkaç kelime yapalım. Okuma anlamında bakalım nasıl oluyor. Şu zamana kadar öğrendiğimiz harflerle ve harekelerle, nikudlarla kelimeler oluşturabiliriz. Bunlara aba kelimesiyle başlayalım. Aba. Bunların nikudları şu şekilde. Kitap yazısı ile devam etmek istemiyorum ama sadece bunu örnek göstermek maksadıyla bu şekilde. Bu anlam olarak baba demek. Yani yukarıda okuduğumuz şeyden hiçbir farkı yok aslında. A, ba. Buraya da geçişini unutmuşum tabii ki. Bir sonraki kelimemiz gag diyelim. Yani bunun harekelerini koyduğumuz zaman şu nikuduyla gag olarak okuyoruz. Bu ise çatı demektir. Daha sonra burada başka ne koymuşuz? Gav diye bir kelimemiz var. Bakın, gerçi bu harfi şu anda öğrenmedik ama sıkıntı değil. Bet'e çok benziyor. Bet'in noktası hali V diye okunuyor. Gav da Sırt demektir. Aslında basit, belli bir yerde ileri düzeyde nasıl oluyor onu göstermek istiyorum. Mesela şu şekilde yazdığımız zaman artık siz şu kelimenin ava olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden İbranice'de zor olan şey daha önce hiç bilmediğiniz bir kelimenin karşınıza gelmesidir. Bu yüzden bu birazcık zorlayıcı ancak tedirgin olacak hiçbir şey yok. Sadece bu zamana kadar geldiğimiz harflerle oluşturduğumuz kelimeler bu kadar. Bir sonraki harflerle devam edelim. Sıradaki harflerimiz ise Vav, Zayn, Tet ve Yud. Bir de Het. H, gırtlaktan yani. Aynı şekilde nikudlarını yazalım. Kitap yazısıyla aynı bir şekilde bu geldiği zaman Va olarak okuyoruz. Buraya geldiği zaman da yine Va. Bu segolümüzü aldığı zaman V olarak okuyoruz. Bu tseremizi aldığı zaman V diye okuyoruz yine. Burada ise V olarak okuyoruz bu harekeyle. Burada bu nikudumuzla V olarak okuyoruz. Burada ise Vo olarak okuyoruz. Zayn'in el yazısı şu şekilde. Birazcık farklı değil, bayağı farklı ama sıkıntı yok. Bu hareke geldiği zaman za olarak okunuyor. Bu nikud, sürekli hareket ediyorum ama nikud demem gerekiyor doğrusunu. Za olarak yine okunuyor. Altına segol nikudumuz geldiği zaman Z olarak okunuyor. Bunun altına tsere geldiği zaman yine Z olarak okunuyor. Bu harfimiz geldiği sürece Z olarak okunuyor. Bu geldiği zaman ise Zu olarak okunuyor. En sonda ise bu Zo adında okunuyor. Burada Tet harfimiz var. Tet'in el yazışı şu şekilde yarım artı, yarım altı gibi. Bu ta diye okunuyor. Bu ise yine aynı şekilde yukarıdan bakıyorum ta diye. Burası yukarıdan bakıyorum ne demem gerekiyor? Altına segol gelecek T. Bunun altına bakıyorum yine tsere gelecek yukarıdan T olarak. Buna bakıyorum I diye okunması lazım. T.
Buna bakıyorum yine U olarak okunması lazım. Tu. Buna bakıyorum yine O olarak okunması gerektiği için to diyorum. Yut. Yut da yine el yazısında herhangi bir farkı yok. Altına bu birazcık havada, mesela nasıl örnek verebilirim bu harfin bulunması için, yani birazcık havada duruyor. Mesela deniz dediğim zaman bu şekilde. Birazcık havada. O yüzden biraz daha altına yazacağım bunun. Bu ya olarak geçiyor. Yine aynı şekilde bu harfimiz geldiği zaman, nikudumuz geldiği zaman yukarıdan bakıyorum sadece, pardon bu buymuş. Ya diye okunuyor. Yine yut geldiği zaman altına segol koyuyorum. E diye okutması gerekiyor. Y diye okuyorum. Yine altına bunun E olarak geldiği zaman Y diye okutuyorum. Bunun altına İ okutması gerek. Harekelerimi olduğu gibi yerleştiriyorum. Y olarak. Bakın yut aslında buradan geliyor yani. Hani benzer hareke olarak da kullanılıyor. Sessiz metinlerde özellikle ilerleyen dönemlerde çok rahat göreceksiniz. Bu geldiği zaman U olarak okutuyor. Bu ise yukarıdan bakıyorum O diye okutuyormuş. Koyuyorum nikudumu. Burada ise het. Het aslında kitap yazısında birazcık böyle hani tam serttir. El yazısında ise direkt ters U gibi diyebiliriz. Bu H diye okutuluyor. Altına bakıyorum. Bu nikudum gelmesi gerek. H diye başladım. Yine aynı şekilde ben bayağı C'ye döndürdüm. Yazamıyorum buradan. Bu yine altına geldiği zaman H olarak okunuyor. Altına bu segolüm geldiği zaman H diyerek okunuyor. Seremi alıyorum altına. H, yine hiçbir değişiklik yok. Bu harekelerimi, nikudlarımı koyuyorum, bakıyorum ne diye okutması gerekiyor. İ olarak. O yüzden H olarak okuyorum. Daha sonra yine bakıyorum U olarak okutması gerek benim bu harekemin. Hu olarak okuyoruz. Ardından yine son olarak böyle bir nikudumu koyuyorum. Bunun da Ho olarak okutması gerektiğini biliyorum. Şimdi arkadaşlar şu zamana kadar öğrendiğimiz, şu dakikaya kadar öğrendiğimiz harflerle ve harekelerle kelimeler oluşturduk. Bunların okunuşlarını nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum. Mesela Alef, Bet ve tekrar Alef harfim var. Bunun altına bu şekilde bir nikudlarımı koyduğum zaman okumam gerekiyor.
Bakalım. Alef'in altına gelmiş bu. A, Bet'in altına bu gelmiş. A, Ba. Sondaki harfte herhangi bir nikud veya alef gibi böyle ses, yani sıradan harfler olmadığı için şey okuyoruz. Yani alefin bir sesi yok. A, aba diye. O yüzden bittiği için bunu sadece A, ba olarak heceleyerek okuyoruz. Aba aynı zamanda anlam olarak ise Türkçe'de baba anlamına gelir. Burada arasına şu şekilde bir nikut koyduğum zaman yukarıda görüyorum ne anlamına getiriyor? O. Burada aleften son harfi alef burada olduğu için son harfinde herhangi bir seslendirme yapmadık. Ancak burada D, D yani sessizce bitirdiğim zaman dod diyebiliyorum. Bu yüzden şu hareke bunları O olarak okuttuğu için dot olarak okuduk. Bu da anlam olarak amca veya dayı demektir. Şimdi böyle bir kelimemiz var. Bu kelimede yine altına harekelerine baktığımız zaman hepsini A okumamız gerekiyor. Nasıl? Alef, A, Ga, Da. Herhangi bir H'nin seslendirmesi olmadığı için herhangi bir seslendirme yapmadık doğru olarak. Yani agada. Agada. Bu da legend, efsane anlamına geliyor. Burada ise iki tane gimel var. Altına ben şu şekilde bir nikut koyduğum zaman bakıyorum A olarak okutması gerekiyor. Gag. Gag. Bu da anlam olarak Türkçe'de çatı demek. Burada ise bet, gimel ve dalet harflerimiz var. Bunların altlarına segol, segol koyduğum zaman okuma bakımından nasıl oluyor? Bakıyorum hemen segolüme E olarak okutması gerekiyor. İki harfi, sonda herhangi bir hareke yok. Zaten sonlara hareket konulmuyor. Bu yüzden B, ged diyerek bitiriyorum. Yani B, ged zaten oldukça açık. Bu da anlam olarak Türkçe'de giysi demektir. Buraya geldiğimiz zaman yine aynısını yazmışım ben aslında. İyi, yine yapalım. Okuduk. Beged anlam olaraksa giysi demek. Burada dalet, dalet ve het var. Bunun kelimenin asıl olan nikudları bu şekildedir. Yani bakıyorum şu bölgeye. Burada O okutması gerekiyor bana. Yani do. Burada da ne okutması gerekiyor? A, do, da diyerek bitirdim.
Do, da. Bu da Türkçedeki anlam olarak teyze, hala demektir. Burayı ben aslında yine aynısını yazmışım. Şu şekilde değiştirebiliriz bunu. Gerçi görmedik ama dov. Sadece okuma bakımından. Yani dov olarak okuduğum zaman bu da ayı anlamına geliyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hani ilk şu anda 10-11 tane harfi öğrendiğimizi düşünüyorum. Yine ben çok fazla sıkmak istemiyorum çünkü bunlar adım adım gidilecek bir süreç. O yüzden ilk 10 ya da 11 harfi şu an tam kestiremiyorum. Bunları biraz daha pekiştirdikten sonra harflerimizi de öğreneceğiz. Ondan sonra ise böyle yavaş yavaş ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi kelimeleri öğrendikten sonra böyle fiillere doğru bir geçiş yapacak. Ancak bu süreçte okuma ile ilgili herhangi bir problemin olmaması gerekiyor. Bu yüzden çok fazla hani bu derste bütün hepsini yüklemedim. Açıklamalar kısmına PDF olarak alıştırmalar koyacağım. Onları böyle gerektiği gibi gerçekten odaklanarak yaparsanız ileriki derste çok faydasını göreceksiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdiden sizlere kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.